Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geçerliği ve güvenilirliği bitirdikten sonra internette bulduğum 2011 sınavıymış. Ben 2012 diye düşünmüştüm. 2011 sınavındaki çıkmış soruları çözelim diye düşündüm. Hem bir tekrar etmiş oluruz. Yani şu ana kadar işlediğimiz konularla ilgili bakın temel kavramlardan 6 soru varmış. Ölçme aracının niteliklerinden 3 soru. Bu 9 soruyu çözebiliriz. Sınav türleri ve istatistikleri henüz işlemedik. Bu arada şunu belirtmem gerekiyor. YouTube kanalında benim maddelere ilişkin videolarım da var. Onlar 2 hafta sonranın konusu. Farklı bir gerekçe için videoları çekmem gerekiyordu. O nedenle çektim. Tamam. Şimdi ilk soru temel kavramlar sorusu. Birlikte inceleyelim. Kaç numaralı cümlede ölçüt var diyor. Ölçüt neydi? Bir kriterdi. 10 tane açık uçlu, her maddenin değeri 10 puan, en az 50 puan alan öğrenciye başarı sayılacağı D şıkkı gördüğünüz gibi. Zaten yanında çözümleri de var ama birlikte bir inceleyelim. Evet, Eda öğretmen dersini işledikten sonra öğrencilere bir sınav uygular. Bu bir ölçme durumu. Sınavı hazırlarken ilgili kazanımları ve kazanımların ağırlıklarını göz önüne alarak bir belirtge tablosu hazırlar. Kapsam geçerliliğini sağlamak için başarı testlerinde ilk yapmamız gereken hazırladığı tabloya uygun olarak sınavda 10 tane açık uçlu maddeye yer verir. Bakın bu bir öğretmen yapımı sınav. <clears throat> 10 maddeden oluşuyor. Açık uçlu maddeler. Her maddenin değeri 10 puan. Bu ölçmede birim kavramı arkadaşlar. Her maddeyi 10 puan olarak belirlemiş yapay bir birim. Uygulama sonrasında en az 50 alan öğrenci başarılı sayılacaksa dolayısıyla bu bir ölçüt arkadaşlar. Ayşe de 80 alarak sınavdan başarılı olduğuna göre de bir değerlendirme yapılmış. Devam ediyoruz. Sık sorulan ölçüt kavramı ile ilgili diyor. Dolayısıyla ölçüt kavramına ilişkin basit bir soru. Ardından bu soru bağımlı bağımsız değişken. Biz bunu henüz işlemedik. Bunu geçiyoruz. Ama eğer araştırma dersindeki işlemiş olmanız lazım. Bilimsel araştırma dersinde işlemiş olmanız lazım. Çünkü eskiden yani yaklaşık 7-8 yıl önce ölçme müfredatındaydı. Artık araştırmanın kapsamında bakabilirsiniz. Şimdi burada da bir temel soru, temel kavramlardan sorumuz var. Dolaylı ölçme. Bakın hiç yukarıdakilere gerek yok aslında. Dolaylı ne ölçülür? Şıklardan bakalım. Kitap sayısı dolaylı mı ölçülür? Hayır, gözlenebilir. Kayıt oldukları şube.
Hayır, biliyoruz zaten biz atamışız. Yazma süresi. Bakın işte burada önemli. Ne demiştim? Eğer süre tutarsanız bu bir doğrudan ölçmedir. Konu seçme imkanı, yazılı anlatım beceri düzeyi. Karmaşık bir soru, evet. İmkan, olanak nasıl ölçülür? İyi bir soru değil bence açıkçası. Ama beceri düzeyi doğrudan gözlenemediği için dolaylı ölçmedir. Evet, zihinsel bir beceri olan okunan kitap sayısı. Bunlar doğrudan ölçülür. Neden? Çünkü gözlenebilir diyor ama imkanın gözlenmesi de açıkçası çok mantıklı gelmedi bana. Sizin burada bakmanız gereken şey soyut nitelik. Yani araya bir test koyarak yapacağımız şey. Biliyorsunuz ki dolaylı ölçmede araya bir değişken giriyordum. Devam ediyorum. Evet, değerlendirme. Oldukça uzun bir madde, bakıyoruz. Şimdi bir Avrupa ülkesinde motosikletli polislerin hizmet içi eğitim programları dahilinde ileri süreç testleri, eğitimleri yapılmakta. Motosikletli polisler öncelikle yol sürüş sınavına alınmakta. Bu sınavda sınav yapan gözlemci ayrı bir motosikletli adayı hemen arkadan takip eder. Gözlemci sürüş bitiminde forma 0 ile 4 puan arasında uygun gördüğü puanları vererek gözlem sonuçlarını aktarır. 0 en düşük, 4 en yüksek beceri düzeyi. Her maddeden adayın almış olduğu puanlar toplanarak bir toplam puan belirlenir. Gözlem sonucunda yeterli puan alan motosikletli polisler görevlerine devam ederler. Yeterli puan alamamış olanlarsa hizmet içi ileri sürüş eğitimine alınır. Buna göre ileri sürüş becerilerinin değerlendirilmesinin amacına ve ölçütüne göre türleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi amacına göre değerlendirmeyi, burada bir değerlendirme yapılıyor zaten söylüyor. Biz üçe ayırmıştık. Tanıma, yerleştirme, izleme ve düzey belirleme olarak ve ölçütüne göre de bağıl ve mutlak olarak ayırmıştır. Şimdi burada yeterli bir puan var. Bakın sıralama yapılmadığına göre önce bir mutlak değerlendirme. Bağıl olan tüm şıkları eliyoruz. B, D ve E bitti. Süreç devam ederken yapıldığı için değer biçme değil. Aslında bence tanıma da değil bu. Yani tanıma sürecin başında yapılıyor ama sürecin başından bir daha okuyalım. Ayrı bir hemen arkasından takip eder falan filan. Hizmet içi eğitim programları dahilinde. Evet, hizmet içi eğitime alınsın mı alınmasın mı? Yani bir eğitim devam ederken yapılmıyor. Evet, o yüzden haklı tanıma yer. Bakın önce ölçütüne baktım. Çünkü karmaşık bir soru, çok fazla okuma yükü var.
Ne diyor? Tekrar söyleyelim. Yeterli puanı alan motosikletli, yani belirtmemiş 80 alan ya da 70 alan gibi bir şey dememiş. Yeterli puan alan demiş ama bir sıralama yok. Belli ki önceden belirlenmiş bir yeterli puan var. O yüzden mutlak ölçüt. Mutlak ölçüt denince elimizde A ve C kalıyor. Değer biçme gibi bir durum değil çünkü herhangi bir geçti kaldı gibi bir durum verilmiyor. İleri sürüş eğitimini alıyor. Yani aslında onları tanımaya çalıştığımız bir değerlendirme türü. Dolayısıyla tanıma yerleştirme, yani hizmet içi eğitime alınmadan önce bir sınav yapılıyor ve performansları değerlendiriyor. Yanıt A şıkkı. Evet, yeterli puan, bakın burada da uzman analizi diyor ki yeterli puan olarak tanımlandığı için kafasında belirsizlik yaratabilir bireylerin, ama bağıl ölçütü çağrıştıracak bir şey yok. Bakın yani bir soru daha var. Motosikletli polisin ileri sürüş becerilerinin kullanmasında kullanılan bu yaklaşım aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Aslında bunu daha işlemedik ama baktığınızda yani mantıklı olan var, olmayan var. Modern değerlendirme, akılcı değerlendirme, ileri değerlendirme tamamen seçenek olsun diye yazılmış. Performans ve ürün değerlendirme zaten sürücüler bir performans sergiliyor. Dolayısıyla bu bir performans değerlendirme, yani bireylerin performansını ölçüyoruz. Gözlemlenebilir davranışlarını ölçüyoruz. Bir soru daha var. Gözlemcinin kullanmış olduğu ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir? Bunu henüz işlemedik ama bu bir dereceleme ölçeği. Farkı sormuş. Bakın bütüncül dereceli puanlama anahtarıyla dereceleme ölçeği ayrıntılı bir, hatta analitik bir rubrik dereceleme ölçeği. Bunu herhalde bir 3 hafta sonra falan göreceğiz. Bunu yapamadıysanız da sıkıntı yok. Şimdi evet, nihayet geldik bir güvenilirlik sorusuna. Bir öğretmen bir testin iki paralel formunu 2 hafta arayla öğrencilere uygulamış. Formların uygulaması ve puanlanması esnasında karşılaşılabilecek olası durumlar aşağıda verilmiş. Bakın öncelikle paralel form ve 2 hafta ara. Yani muhtemelen buradan elde edeceğimiz katsayı paralellik katsayısı ama zaman da girmiş işin içine. Bu durumlardan hangileri, önce soru kökünü okuyorum. Paralel formlar yöntemiyle hesaplanan güvenilirlik katsayısını düşürür. Güvenilirliği ne düşürür ve paralel formları nasıl etkiler? Öğrencilerin ikinci uygulamada yorgun olmaları tabii ki düşürür. Motivasyon dedik. Öğretmenin her iki uygulamada da toplam puanları hesaplarken işlem hatası yapması. Yapılan her işlem hatası ne demiştik? Ölçmeciden kaynaklanan hatadır.
Güvenirliği düşürür. 1, 2 var. Bakalım 3'te var mı? Toplam puanları düşük bulan öğretmenin puanları her iki uygulamada da 65, standart sapması 10 olacak şekilde arttırması. İşte bakın burada bir sabit hata var. Sabit hata güvenirliği etkilemez demiştik. Güvenirlik sadece tesadüfi hatalardan etkilenir. Burada da öğrencilerin yorgun olması tesadüfi bir hatadır. Ardından da öğretmenin hata yapması da tesadüfi bir hatadır arkadaşlar. Yani burada paralel formların verilmesinin tek şeyi kafa karıştırmak açıkçası bence. Biraz zorlaştırmak amacıyla verilmiş. Sabit hata her iki formda da aynısını yaptığı için eğer birinde yapıp birinde yapmasaydı sistematik bir hata olurdu. Şimdi evet, yordama geçerli diyoruz. Bakın yordama geçerli deyince bir seçme sınavı demiştik. Aşağıda belirtilen değişkenler arasındaki ilişkilerden hangisi personel seçme sınavı eğitim bilimleri testinin yordama geçerliği hakkında bilgi verir? Yordama dediğimizde bir testi yapacağız. İkinci değişken, yani ikinci ölçüt. Keşke burada değişken demeseydim de ölçüt deseydim. Ölçütü daha sonra elde edeceğiz. Şimdi testten alınan toplam puanlar tabii ki. Bakın bunlar tamamen seçenek olsun diye yazılmış. Lisans mezuniyet not ortalaması olmaz. Neden? İşte bu eş zaman geçerlidir. İkisi de benzer zamanda elde edilir. Testten alınan toplam puanlar yeni atanan öğretmenlerin ilk yıl sonundaki yeterli puanları. Bakın KPSS personel seçme öğretmen seçme sınavında ne demiştik? Ben tam da derste bu örneği vermiştim zaten. Yüksek puan alanların iyi öğretmen olması beklenir. Dolayısıyla eğer olmuyorsa, yani yine ilk yıl sonunda yeterlik puanları düşükse yordama geçerliği düşük diyecektik. C şıkkı ayırt edicilik indeksi tamamen seçenek olsun diye yazılmış. E şıkkı da aynı şekilde. Yalnız B şıkkı oldukça kolay ve yordama geçerliği de çok sorulmuş bir alan. Şimdi yine burada temel niteliklerden, ölçme araçları niteliklerinden bir soru. Bakın bir şiddet eğilimi ölçeği geliştirme çalışmasında şiddet eğilimi bu bir psikolojik yapı. Aklınıza daha sonra devamlı hiç okumadım yapı geçerliği gelmeli. Tamam. Bakalım ne çalışmalar yapılmış. Maddelerin saldırganlık durumlarına uygun biçimde örneklediği uzman kanısı. Uzman kanısı uygun biçimde örnekleme bizi kapsam geçerliğine götürür arkadaşlar. Öğrencilerin ölçekte yer alan maddeleri cevaplamak için kaç dakikaya ihtiyaçlarının olacağı deneme uygulamalarında gözlenmiş. Ölçekteki maddeler bu doğrultuda azaltılmış.
Bu neyle ilgili bilgi verir? Kullanışlılıkla ilgili bilgi verebilir. Süre, ekonomik mi değil mi? Kaç madde, kullanışlılık bilgisi verir. Ölçek uygulamasından elde edilen puanlara bakıldığında erkek öğrencilerin daha yüksek puanlara sahip olduğu belirlenmiş. Bu durum erkek öğrencilerin kız öğrencilere göre şiddete daha eğilimli oldukları bilgisiyle uyum içinde olduğu belirlenmiş. Burada da arkadaşlar yapı dedik, kapsam dedi. Aslında bu yapı geçerliğine girebilir. Ardından ölçekten elde edilen puanların merkezi eğilim ve değişkenlik istatistikleriyle Cronbach'ın alfa. Bakın Cronbach alfa katsayısı zaten güvenirlik. Puanların merkezi eğilim ve değişken, onları bilmiyorsunuz henüz. O yüzden bu soruyu yapamayabilirsiniz. Merkezi eğilim ölçüleri, mod medyan aritmetik ortalama, değişkenlik ölçüleri de standart hata, standart sapma, varyanstır. Dolayısıyla standart hata bilgisi de var. Bakın kullanışlılık var. İkinci öncül kullanışlılık, kapsam geçerli, uzman kanıları ilk ölçüt. Üçüncü ölçütte tamamen yapı geçerli, cinsiyetle ve farklı durumlarla ilişkilendirilmiş, yapıya yönelik bilgi de bulunmuş. Ama bence zor bir soru bu. Evet, karmaşık bir soru demiş. Ama objektifliğe ilişkin bir şey yok. Çünkü objektif puanlama ile ilgili, bakın yukarıda puanlama ilişkin hatasız puanlama ya da puanlayıcıdan puanlayıcı değişen bir hata puan türünden bahsedilmemiş. Dolayısıyla objektiflik yok. Şimdi bir öğretmen geliştirdiği 5 seçenekli bunu henüz anlatmadım. Madde türlerini onun için geçiyorum. Yine madde türlerine ilişkin bir soru geçiyorum. Madde türlerine ilişkin bir soru geçiyorum. İstatistik sorusu geçiyorum. Bu neymiş? Bu ölçüt sorusu. Güzel, bunu yapabiliriz. Mutlak ölçüt kullanılmasına bağlı olarak hangi sonuçlar ortaya çıkabilir? Bakalım duruma. 2000 öğrencinin bulunduğu bir okulda matematik bilgi yarışması için 4 kişilik takım oluşturulacak. Takıma alınacak başarılı öğrencileri seçmek amacıyla okuldaki tüm öğrenciler 50 maddelik çoktan seçmeli başarı testini alacak. Bakın seçmenin altını çiziyorum burada. Hedefim seçme ise mutlak ölçüt kullanamam. Neden? Dersiniz ki 95 üstünde alan bir sürü kişi olabilir. Hangisi gözlenebilir? Takım için yeterli sayıda öğrenci bulunmayabilir. Tam tersi, takım için çok sayıda öğrenci bulunur. Öğrencinin başarı düzeyleri bir amacım o değil zaten.
Yeterli objektiflik sağlanamayabilir. Hayır, çoktan seçmeli bir test. Ölçmenin standart hatası istenenden çok büyük olabilir. Evet, olabilir ama bu bizi ilgilendirmez. Sınavın kullanışlılığı düşük olabilir. Arkadaşlar açıkçası ben bu soruyu anlamadım. Yani soruyla seçeneklerin alakası yok. Kötü bir soru. Yeterli sayıda öğrenci yanıtı A olarak belirtmişler yanda ama kesinlikle yeterli sayıda öğrenciden daha fazla öğrenci bulunur. Neye dayalı olarak A demiş, onu bir okuyalım. Bireylerin başarı düzeyleri, evet, ölçme, objektiflikle ölçütün bağı mutlak olmasının bir alakası yok. Tabii ki yok. Standart hata değil. Evet. Mutlak ölçüt kullanmanın kullanışlı düşürdüğü söyleyemeyiz. Ben açıkçası bu sorunun ilişkili olduğunu düşünmüyorum. Güzel bir soru diye boş verin bunu. Her soru güzel olacak diye bir şey yok. Burada bu zor bir soru ve ben bunu vizede soruyordum. Şimdi size herhalde vize yapamayacağım. O yüzden <laughs> soramıyorum. Evet, bu soru güzel ve zor bir soruydu. Şimdi soru ben bunu vizede soruyordum arkadaşlar. 2012 doğru, evet bunlar. Bunda istatistik sorusu geçiyorum. Bu da istatistik sorusu. Bu da bir istatistik sorusuydu. Ya öyle bir tekrar yapalım kitabı olmayanlar için elinizde bir materyal olsun diye gönderdim. Siz farklı materyaller bulursanız online, yani kitabın resmini çekip fotoğrafını çekip sisteme yüklemeyi çok uygun bulmuyorum. Onun için farklı materyallerden, herkesin kullanımına açık materyallerden gitmeye çalışıyorum. Öyle. Siz farklı sorular çözerseniz, kafanıza takılan olursa yine bana Classroom'dan da bu videonun altından da yorum olarak YouTube'dan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu haftalık da bu kadar da. Belki bir video daha kullanışlılıkla ilgili çekebilirim. Çünkü zamanda çok soru sorulmuş. Kitapta az yer buldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.